Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu an İzmit Gölcük Yazlık Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Buradaki evimizi teslim ettik ev sahibine. Bu videoda da sizlere içeride neler yapıldı, evin son hali nasıl oldu onları aktaracağım. Projeyle ilgili size kısaca bilgiler vereyim. Projemiz 2 katlı, toplamda 150 metrekare, 4+1 bir ev. Burada onarma sistemi kullandık ve yerden ısıtma sistemi kullanıldı. Çatımız gizli oluklu bir çatı sistemi kullanıldı. Yerden ısıtma marka olarak Frankish kullandık. Onun dışındaki ürün markalarını diğer videolarda sürekli olarak sizlere paylaşmıştım zaten. Şimdi hemen içeri geçelim. Evet, şu anda evimizin salon alanındayız. Burada pimapenlerimiz takılmıştı. Antrasit renk kullandık. Onun dışında elektrikle ilgili tesisatlarımızın bağlantıları yapılmıştı. Ve tüm alanlarda olduğu gibi salonda da yerden ısıtma sistemi kullanılmıştı. Onun da zaten mekanizmasını sağ tarafta görüyoruz. Buradan istediğimiz gibi derecesi ayarlanabiliyor. Salonda farklı olarak yaptığımız sadece tasarım olarak spotlar kullandık. Gizli led ışıklandırma kullandık. Yani salona onun dışında farklı bir tasarım uygulamadık. Sade, şık bir tasarım uyguladık. Burada tavan yüksekliğimiz 3.15. Bu da aslında salonun ne kadar ferah olduğunu gösteriyor bizlere. Evet, şu anda da mutfak alanındayız. Mutfakta gördüğümüz gibi dolaplarımızda kullandığımız renkler, alt kısımlarda yeşilin bir tonunu kullandık. Üst tarafta da beyaz kullandık. Tutamaçlarımızı siyah olarak belirledik. Burada malzememiz MDF, tüm kapaklar ve gövde olmak üzere. Kaplamamız ise membran kullanıldı. Tabii kaplama çeşidi akrilik de bazı durumlarda kullanılabilir ve çok da güzel bir ürün aslında. Burada tezgahımız ise porselen tezgah. Porselen tezgah gerçekten bu proje için çok çok iyi oldu ve çok da güzel görünüyor. Dışarıya hemen bakmak istediğimizde burada Fransız penceremizi görebiliyoruz ve Fransız pencere geçişimizi ise bir mermerle geçiş sağladık. Kapımızı ise Volkswagen bir kapı kullandık. Yanar kaymalı ve buradaki aslında tasarımımızı bitirmiş olduk. Yine alt katta tüm yüksekliklerimiz 3.15 olduğu için buradaki mutfağımız da küçük olmasına rağmen gayet güzel ve ferah bir alan oluşuyor. Evet, şu an holümüzün olduğu alandayız. Kapıdan Kapıdan girdiğimiz zaman hemen karşımızda bir portmanto alanı oluşturmuştuk. Ve buraya da portmantomuz gerçekten çok harika görünüyor. Yine burada da sade MDF ve membran kaplamalı bir portmanto kullandık. Üst kata giden merdivenimiz hemen sol tarafta bulunuyor. Merdivenin alt kısmında böyle bir alan kullandık. Burada hem merdivenin altında kayıt cihazlarımız var. Kamera kayıt cihazımız var. Böyle güzel bir alan oluştu. Aynı zamanda müşterimiz bir duş alanı da istediği için merdivenin altına bir duş alanı da sığdı. Tabi burada kat yüksekliğimiz 3.15 olduğu için buradaki banyo alanımız da gayet yeterli oldu. Her durumda merdiven altına banyo alanı konulamıyor. Ama bazı durumlarda kat yüksekliği fazla olduğunda şu an gördüğünüz gibi rahatlıkla banyo alanı ve kayıt cihazlarını kullanabildiğimiz bir alan oluşabiliyor. O yüzden biz de merdiven alanımızı burada bu şekilde değerlendirdik. Şimdi hemen sağ tarafında bir odamız var. Burada da aslında diğer odalarda hangi sistem varsa burada da aynısı kullanıldı. Yine burada zeminimiz laminant parke uygulandı. Laminant parkelerin genişlikleri normalden biraz daha fazla. Yaklaşık 20 santim genişliğinde. Hemen koridorumuzda ve holümüzde seramik kullandık. Tabi mutfağımızda da yine seramik kullanmıştık. Salonumuzda da laminant parke uygulamıştık. Yukarı çıkış merdivenimizde özel bir aydınlatma sistemi kullandık. Burada örnek veriyorum, alt kattan üst kata gitmek istediğimizde ayağımızı attığımız zaman sensör görüyor ve basamaklara göre aslında biz yukarı çıktığımızda burada da merdiven basamakları bizimle beraber aydınlanmış oluyor. Gerçekten güzel bir görünüm sağlıyor ve bunu biz de projelerde uyguluyoruz. Evet, şimdi üst kattayız. Sol tarafta gördüğünüz gibi görüntülü sistem kullandık. Kapı çaldığı zaman buradan üst kattan direkt olarak otomatik olarak bakabiliyoruz ve kapı açılabilir. Üst katta solda iki tane oda, tam karşıda bir odamız var. Hemen sol taraftaki odaya baktığımızda aslında alt katta gördüğümüz oda sistemi yine burada da devam ediyor. Burada farklı olarak kat yüksekliğimiz 3'e iniyor. Projelerimizde genellikle alt katın yüksekliğini yüksek tutuyoruz. Üst katta biraz daha normal tutuyoruz. Genellikle alt katta salon bulunduğundan ve mutfak gibi alanlar da alt katta olduğundan yüksekliği fazla tutmamız gerçekten çok avantaj sağlıyor. Ama üst katta <clears throat> bunu uygulamamıza gerek yok. Kat yüksekliğini normal tutabiliyoruz. Bu da bir dezavantaj sağlamıyor. Şimdi banyo alanlarımıza da bakalım. Şimdi banyo alanımızdayız.
Kolektör dolabımızı bir tanesini alt katta giriş holüne bırakmıştık. Diğer kolektör dolabımızı ise üst katta banyo alanına koyduk. Burada gördüğünüz gibi kolektör dolabımız burada. Şimdi banyo alanımızda burada gayet güzel bir banyo alanı oluştu. Duş alanı için mavi tonlarında seramikler seçildi. Onun dışında bu mavi tonlarını yine burada gördüğümüz gibi lavaboda ve boy dolabında da mavi tonu uyguladık. Ve buradaki projemiz banyo alanında gayet güzel oldu. Tavanımızı kullandığımız dekoratif ürün çok sağlıklı ve uzun ömürlü bir ürün. Dokulu dekoratif sıva diye geçiyor. Projelerimizde genellikle banyo alanlarında bunu uyguluyoruz. Şu an yatak odamızdayız. Burada giyinme odamızın olduğu bir alan var ve yatak odamızın olduğu alandayım ben de şu anda. Burada gördüğünüz gibi perde detayları bu şekilde kullandık. Yukarıda tavanlara asılabilir sistem de yapılabiliyor ama bu şekilde bir perde sistemi gerçekten güzel oluyor. Biz de burada bunu kullandık. Yine burada da ebeveyn banyomuzun bulunduğu yerdeyiz. Genel banyomuzdaki tasarımı burada da uyguladık. Hem duş alanı için hem de diğer alanlardaki seramikleri yine burada da uyguladık. Seramik boyutlarımızı 60'a 120 seçtik ve yatay olarak uyguladık. Yatay uyguladığımızda gerçekten çok daha güzel oluyor. Burada da yaklaşık 140 santim genişliğinde bir giyinme odamız var. Burada yatak odamızın bulunduğu alan çok büyüktü. O yüzden biz de giyinme odasını aslında burada ayırdık ve gayet de güzel oldu. Süpürgelik detaylarını da sizlere göstereyim arkadaşlar. Süpürgelikler normalde standart 6 santim olarak projelerde uygulanıyor ama burada 10 santim bir süpürgelik detayını görüyorsunuz ve eve gerçekten ferah bir alan oluşturuyor. Yine burada yanımda gördüğünüz Frankish'in yerden ısıtma sistemini uygulamıştık. Burada ürünün uygulanmış halini görüyorsunuz. Her odaya ayrı hatlar çekiliyor ve her odada ayrı bir şekilde ayarlanması yapılabiliyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bu evi biz ev sahibimize Adem Bey'e teslim ettik. Sadece dışarı alanda bazı peyzajla ilgili çalışmalar yapılacak. Şu an hava şartları çok müsait değil ama havalar iyi olduğunda o işlemler de yapılacak ve evimiz aslında tamamen bitmiş olacak. Buradaki projeyle alakalı tüm videoları sizlere paylaşmıştık. Şu anda da içerisiyle alakalı detaylı bir videoyu sizinle paylaşmış olduk. Başka evlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.